Şimdiki durağımızsa Azerbaycan olacak. Çünkü Azerbaycan'da çağdaş zamanda aile değerlerimiz konulu konferans düzenleniyor. Konferansa Türkiye ve Azerbaycan'dan akademisyenler katılıyor. Şimdi biz de Bakü'ye gidelim. Muhabir arkadaşımız Fatih Avanos, Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saffet Köse ile birlikte ve konferansı ve konferansta ele alınan konuları değerlendirecekler. Hemen sözü kendilerine bırakalım.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Hazar Üniversitesi kampüsündeyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2025 yılını Türkiye'de aile yılı olarak ilan etmişti ve bu kapsamda da sivil toplum kuruluşları, üniversiteler aile yılına ilişkin onu öne alacak etkinliklere, programlara dikkat çekmek ve bu noktada düzenlenecek programlarla da aslında gençleri, yeni nesillerin önüne önemli doneler koymak, örnek olmak amacıyla programlar düzenleniyor. Onlardan biri de İzmir Katip Çelebi Üniversitesi, Azerbaycan Hazar Üniversitesi, Gençliğe Yardım Vakfı ve İstanbul Aile Vakfı gibi sivil toplum kuruluşlarıyla üniversitelerin işbirliğinde bir etkinlik düzenleniyor Hazar Üniversitesi'nde. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Saffet Köse de yayın konuğumuz. Kendisi Azerbaycan'a zaten alışık. Azerbaycan'ı çok yakından bilen bir ülke. Bir millet iki devletiz demiştiniz. Aileye birlikte bakıyoruz dediniz. Aileden örnekler verdiniz. Tanımadığımız bir insana bile biz amca, kardeşim deriz dediniz. Bugün de konuşmalarınızı yapacaksınız. Neler söylersiniz hocam?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlar getirmesini diliyorum. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından 2025 yılının aile yılı ilan edilmesi dolayısıyla aileyle ilgili etkinliklerin arttığını görüyoruz. Bu çerçevede biz de Azerbaycan'la bir milletin iki devleti olarak bu çerçevede aile ilgili sorunlarımızı konuşmak, çözüm önerilerimizi sunmak üzere böyle bir toplantı tertip ettik. Bu toplantıda ailemizi konuşacağız. Neyi konuşacağız? Şunu konuşacağız. Aile ve devlet bizim kültürümüzde, geleneğimizde birbiri üzerinden tanımlanır. Aile kendi içinde bir devlettir. Devlet o milletin büyük ailesidir. Dolayısıyla aile ne kadar sağlam olursa devlet de o kadar sağlam olur. Bunun için bugün yaşadığımız bir takım sorunlar var. Ve bunlar aileyi, dolayısıyla devletin geleceğini, bekasını etkileyen sorunlar bunlar. Bu modernitenin getirdiği, oluşturduğu bir zihniyet dünyası var. Bu zihniyet dünyasının iyi yönetilmesi gerekiyor. Onu yönetemediğimiz takdirde kendiliğinden gelen bir takım sorunlar yaşıyoruz. O sebeple bunların konuşulması gerekiyor. İkincisi de aile karşıtı bir eğilim var dünyada. O eğilimin de aileyi güçlü araçlarıyla olumsuz yönde etkilediğine dair gördüklerimiz var, bildiklerimiz var, duyduklarımız var ve projeler var. Dolayısıyla bunları masaya yatırıp çözüm önerilerimizi bir bütün halinde sunmamız gerekiyor. İşte o sebeple biz buradayız. Bunlardan çıkan neticelerin hükümetler için belki politikalarını belirlemede bir katkı sağlayacağını ümit ediyoruz.
Bana sorarsanız bugünün özellikle bireyselleşme dediğimiz insanların kendilerine ait bir konfor alanı yaratmaları ve paylaşım üzerine kurulacak bir ilişkide ailede mutlu ve kalıcılık üzerine aile kurulur aslında. Burada paylaşımı biraz bu açıdan ötelemelerinin ortaya çıkardığı temel sorunlar var. Dolayısıyla biz bugün artık bu bireyselliğin de yönetilebilmesi gerektiğini düşünüyoruz çağdaş değerler anlamında. Yönetilemediği takdirde çok kısa zamanda evlenmiş olan insanların boşandıklarını, ayrıldıklarını görüyoruz. Dolayısıyla biz kendi değerlerimizi bu modern dünyanın getirmiş olduğu yeni değerlerle nasıl kendimize uygun hale getirebiliriz, harmanlayabiliriz, mayalayabiliriz ve kendimiz kalabiliriz ve ailemizi sağlam şekilde devam ettirebiliriz. Bunun arayışı içerisindeyiz.
Efendim arayış dediniz ama aslında aradığımız o arayış da bizim ecdadımızda, tarihimizde, geçmişimizde, medeniyetimizde var değil mi? Yani aileyi öne alan zaten bizim kendi kültürümüz, medeniyetimiz.
Mutlaka şöyle söylemek gerekiyor. Aslında aile kurumu çocuğun doğumuyla başlayan bir süreci ifade ediyor. Şayet annelik ve babalık kurumu iyi işletilebilirse, çocuklar anneleriyle babalarıyla bir sevgi ortamı içerisinde büyüyebilirlerse ve modern iş hayatının getirdiği bir takım olumsuzluklara rağmen şayet çocuklara aileler zaman ayırabilirlerse bu ileride mutlu ve kalıcı bir aile kurmanın da yolunu açmış oluyorlar. Bugünün belki de en ciddi sorunlarından bir tanesi şu. Babalığın ölümü ve anneden yoksunluk sendromu diye bir tespit var. Sosyologların, psikiyatrların. Anneler babalar işe gidiyorlar, çocuklar anaokulunda kreşlere gidiyorlar ve anneler babalar çocukları anaokulunda kreşlerde oldukları için orada çocuklarının hayata hazırlandıklarına dair bir güven içinde bulunuyorlar. Oysa hiçbir şey sıcak yuva ortamının, ev ortamının ve anneliğin babalığın yerini tutamıyor. Bunun farkında olmaları gerekiyor. Onlar sadece kendine bir çocuk yetiştirmiyorlar. Topluma bir fert yetiştiriyorlar, devlete bir vatandaş yetiştiriyorlar. Ve eğer bir kız çocuğu ise ileride bir erkeğin eşini yetiştiriyorlar, bir erkek çocuğu ise bir kadının kocasını yetiştiriyorlar. Anneler babalar bunun farkında olabilirlerse, çocuklarını bu sevgi ortamı içerisinde yoğurabilirlerse, ilgilenebilirlerse, anneliği, babalığı, eş olmayı yaşayarak öğretebilirler, örnek olup temsil edebilirlerse ben bundan mutlu, kalıcı ve güzel bir ailenin doğacağına inanıyorum. Belki de bugünün en büyük sorunlarının bir tanesi bu. Bunu konuşmak gerekiyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yanımıza konuk oldunuz ve kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Programımız hayırlı olsun.
Sağ olun efendim. Evet, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Saffet Köse yayın konuğumuz oldu. Mevzu bugün dediğimiz gibi çok anlamlı. Aileyi öne alan, yeni nesilleri, geleceğimizi öne alan bir mevzu ve burada bir işbirliği var. Yine hatırlatalım, Hazar Üniversitesi, Gençliğe Yardım Vakfı, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi ve İstanbul Aile Vakfı'nın işbirliğinde bu etkinlik düzenleniyor. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Profesör Doktor Birol Akgün de katıldı. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Bakü temsilcisi Ufuk Turgener, müşavirlerimiz, eğitim müşavirlerimiz yine tam kadro buradaydı diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Azerbaycan'da aile konulu konferans düzenlendi değerli izleyenler ve bu konferansa dair son notları da Fatih Avanos ve değerli konuğu aktardı bizlere.